Erkeklerde ses tonu çok önemli mi bilmiyorum. Ama diyorsanız ki kardeşim bana ses tonu lazım, işte kızlar seksi, erkek kalın ses tonu falan seviyorlar. Yani bana çok saçma geliyor böyle şeyler ama eğer ki diyorsanız ki kardeşim ben gelişeceğim, sesimi de geliştireceğim. Yani sizin için, sizin adınıza çok mutluyum. O yüzden hemen size taktikleri vereceğim. Çok basit bir kere. Çok basit fakat süreci var yani. Bu işin süreci var. Bunu unutmanız lazım. Ben süreç içinde ilerledim. Lise 2'de falan böyle şeyler görüyordum. Böyle ergenler böyle konuşuyorlar. İşte dedim bu ne yapıyorlar amına koyayım? Buna kafayı mı yemiş? Cringe falan görüyordum bunların hepsini. Ama bir bakıyordum okuldaki tüm hatunlar bunlara yazılıyor. Dedim ne oluyor amına koyayım? Bunun herhalde bir hikmeti var dedim. Tamam mı? Ondan sonra ben de böyle sabahları uyanıp böyle kızlara mesaj atmaya, sesli mesajlar atmaya başladım. Ama böyle habele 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 habele. Ses yok, sadece böyle habele habele habele. Garip garip şeyler. Hakan'cığım hadi bu böyle gelişiyor da daha da pes tonlara inmeye çalıştım. Ben mesela şarkı söylemeyi çok severim. Daha da böyle pes tonlara inmeye çalıştım bu şekilde. Bunu denedim sürekli. Yani böyle robot gibi konuştum. Sonra PKK anamızı <laughs> böyle konuştum işte. Ondan sonra konuşa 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 ses tonum da daha böyle kalınlaştı. Bir de benim eski videolarımı bilenler bilir. Ben böyle çiğ yumurta tekliyordum. Belki onun da faydası olabilir. Çiğ yumurtayı tekliyordum. Yok Hakan'cığım salmonella gelecek falan fistan. Ege Fitness abimizin çok güzel bir lafı var. Yumurtayı yıkarsan salmonella gelmez kardeşim. Çiğ yumurtaları içerdik böyle. Ondan sonra gider basardık. Bir de birazcık da testosteronu yükselttik mi tamamdır. Şimdi diyeceksin Hakan'cığım senin testosteronun hadi madem yüksek niye sakalın yok falan diye sorabilirsiniz. Ben artık 21 yaşındayım. Artık kabullendim köse olduğumu. Krallar. Ben 21 yaşında bir köseyim. Ama bunun ilgisi dehidrotestosteronla alakalı. Kıllar, ne bileyim işte terleme falan filan, bunlar hep de dehidrotestosteronla alakalı. Testosteron eksikliğinde nasıl anlarsınız? Ne bileyim işte çalışmama isteği, yani çalışmak istememe. Ondan sonra gidip Pipinin kalkmaması falan fistan. Bunlar hadi testosteron eksikliği olarak görülebilir ama sakalının olmaması falan fistan veya kalın sesinin olmaması falan. Bunların testosteronla değil, dehidrotestosteronla ilgisi var. Ama dersen ki Hakan, genetik olarak senin sesin kalın mı? Fazla da değil yani. Babamın sesi o kadar kalın değil. Ben kendim geliştirdim. Dedim size yani nasıl geliştirildiğini de.